Herkese merhaba. Ee, elimizde bir elektrik bisiklet bataryası var. Bataryamız e, temassızlık şikayetiyle bize geldi. Durduk yere ekran kapatıyormuş veya e, seyir halindeyken e, ekran kapanması oluyormuş. Bataryamızı açtık arkadaşlar. Şöyle bir manzarayla karşı karşıya kaldık. Elektrikli bisikletimizin beynine giden eksi kutbunun kablosu kopmuş. E, birbirine bantlı olduğu için de muhtemelen e, temassızlık yapan kablo bu. Açmışken de hemen e, diğer hücrelerini bir kontrol edelim. Bataryamızın sağlığı hakkında e, genel bir e, bilgimiz olsun. Bataryamızın e, pil markası E V E. E, E V kaliteli bir markadır ve e, hücrelerde sorun çıkacağını zannetmiyorum. Hemen hızlı bir şekilde kontrol edelim. üç elli sekiz, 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 üç elli dokuz, üç elli sekiz, üç elli dokuz, üç elli sekiz, üç elli sekiz, üç elli sekiz. Gördüğünüz gibi bataryamızda balans sorunu yok. E, kaliteli pil olduğu için e, hiçbir voltaj açıklığı oluşmamış. Kopuk kablomuzu tamir edelim. Arkasından şarj edip e, bir kapasite testine bağlayalım. Hem de e, bataryamızın genel e, kapasitesi hakkında bilgimiz olsun açmışken. Hemen bataryamızı kontrol edelim. Kontağımızı açtık. otuz beş volt bataryamızda şimdilik sorun görünmüyor. Bir de kapasite testine takalım bakalım sonuçlar ne olacak. Kapasite test sonuçlarımız gayet sağlıklı. Kablomuzu da tamir ettik. Bataryamız tamir oldu. Kapağını kapattık. Hatay'dan Serkan Bey'e hayırlı olsun.